Kader. Neredesin Kader?
Hemşire hanım, oğlum bayıldı. Ne olur oğlum bayıldı ya. Yalvarırım, çocuk bayıldı, ayılmıyor. Kendine gelemiyor. Abla gözünü seveyim, bak rahat bırakmam seni burada ya.
Ay Allah'ım. Tamam sus, gel benimle.
Murat'ım. Neredesin? Nereye sakladılar seni?
Murat. Murat'ımın bunlar.
Bulabildin mi bir şey? Neredeymiş ufaklık? Şş, dur hemen, nereye ya? Biraz sakin ol, nereye?
Ne biçim insanlarsınız siz? Hiç mi acıman yok? Nerede Murat? Oğlum nerede söyle? Nerede?
Sen bana acıdın mı senelerce? Hı? Zeliha. Bir bak etrafına. Güvenme o kılıktan kılığa giren şarlatana. Anladın mı? Bu dünyada benden başka kimse götüremez seni oğluna.
Yeter.
Zeliha. Zeliha! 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 Zeliha!
Nesi varmış doktor bey?
Mühim bir şey yok bence. Ama ben acil doktoruyum. Kulak burun boğazcı görmesi lazım.
Çok şükür.
E niye bayıldı o zaman bu çocuk? Bir de kulağımda uğultu var diyor.
Belki de psikolojiktir. Çok kavga gürültü var mı evde?
Biz biraz tartışıyorduk da bayıldığında.
Ondan da olmuş olabilir. Ama uğultu meselesini bilemem. Siz yine yarın gündüz gelip iyice bir kontrol ettirin.
Ne oldu bana?
Oy. Yok bir şey kuzum. Geçti yavrum bak. Ben artık senin yanındayım, tamam mı? Hadi gel.
Korkmuş işte. Bir şey yok dedi doktor. Tamam sen de üzülme artık.
Dur atma onu işte dur. Atma dur.
Rıza abi biri seni görmek istiyor. Dışarıda.
Kimmiş?
Bilmem, bir adam.
Rıza. Sen ne yüzle geliyorsun lan hala buraya? Ha? Pis herif! Dur! Dur celallenme! Dur Rıza. Mustafa çıkacak dediler de çıktı mı diye sormaya geldim ben. Aa, Mustafa'yı soruyor bir de hala. Yetmedi mi çocuğa çektirdiklerin? Bir de lan! Dur! Af dileyeceğim ben. Bas git buradan. Af dileyecekmiş. Seni bir daha burada görürsem Mustafa'ya bırakmam, kendim gebertirim seni. Defol git Rıza! Öyle olsun Rıza Efendi. Öyle olsun. Görüşeceğiz. Görüşeceğiz.
Rıza?
Mustafa. Ne zaman geldin sen?
Ne bu halin lan? Ruh görmüş gibi. Ne yapacaksın sopayla?
Yok bir şey ya. Gel gel. İçeri geçelim gel. Gel. Ne oldu? Buldun mu Kader'i?
Buldum bulmasına da. Halil denen herif vardı yanında. Hiç anlamadım ben bu işi be Rıza kardeş. Karı koca gibi çıktılar evden. Kader'in kucağında da o çocuk. Hasta mıydı, uyuyor muydu bilemedim.
Ha. Vaz mı geçtin konuşmaktan?
Konuşacağım kardeş. Vazgeçmek yok bu saatten sonra. Diyecekse kendi diyecek. Git diye. Ama dedim ya işte. Çocuk hastaydı herhalde. Kader de bir telaş. Apar topar gidiyorlardı. Anlamadım işi. Hele bir sabah olsun da gideceğim yine hayırlısıyla.
Bir çay içelim ya. Aslanım, iki çay bize.
Hemen abi.
O Halil midir nedir? O hergelede ne diye dolanıyor kaderin etrafında bilmiyorum ama bir midem bulandı Rıza. Eğer kadere bir kötülüğü dokunursa alırım canını.
Dur tamam dur. Anlayacağız elbet dur. Sağ olasın.
Git dedi, çık hayatımdan dedi ha.
Öyle dedi. Haklı da. Ben Zeliha'yı başka bir adamla görseydim ne yapardım bilmiyorum. Çok canım yanardı herhalde. Bunca sene ortadan kaybolmuşum. 5 yıl sonra bir çıktım karşısına. Kıyafetler, konaklar, yanımda sevgi. Dışarıdan bakınca sanki onca zaman günümü gün etmişim gibi. Tövbe tövbe.
E sen de söylemedin be arkadaş. Ayhan iti yüzünden böbreğimden oluyorum diye. Böbreğim bile feda olsun diyemedim mi?
Söyleyemedim be İbrahim. Zaten bin türlü bela var başında. İçeriden yeni çıkmış. Onca sene oğlunun hasretiyle yaşamış. Ayhan bir taraftan. Bir de ben bambaşka bir adam olarak çıktım karşısına. Söyleyemedim. Bilsin de istemiyorum. Dışarıda olsun. İyi olsun. Yeter. Ama bundan sonra elimi çekmeyeceğim üzerinden. O ne derse desin.
Ben senin hep yanındayım Kerim kardeş.
Sağ olasın. Sen olmasaydın zaten zor çıkardım Zeliha'yı içeriden.
Hemen teşekkür etme. Ayhan'la savaşımız bundan sonra başlıyor asıl.
Göreve ne zaman başlıyorsun?
Birkaç güne kısmetse. Amcam senin olayını duyunca bastırmış. Bir an önce yollayın diye. Ya karartma enseyi. Her şey düzelir. Er geç kavuşacaksınız.
Kim o?
Benim Zeliha.
Zeliha. Geç içeri geç. Hadi iç bunu, iyi gelir.
Kusura bakma bu saatte kapına dayandığım için. Mecburdum. Gidecek başka yerim yoktu.
Ne demek kızım o, deli misin? İyi ki buraya geldin. Korkma, bulamaz seni Ayhan burada. Hem ben sana söz vermedim mi ne zaman istersen yanındayım diye.
O elindeki oyuncak ne? Zeliha ne oldu?
Hangi birini anlatayım ki? Çok yorgunum. Sadece biraz dinlenmek istiyorum.
Şş, tamam, tamam sakin ol. Ben üstüne bir şeyler getireyim.
Uyuyor mu hala?
Uyuyor. Sen nereye yine böyle?
Gidip bir an önce otobüs bileti alayım. Öğlene kalmadan çıkarız. Önce köye sonra artık nere olursa.
Halil, hasta bu çocuk. Niye tutturdun gideceğiz gideceğiz diye? Nereye gidecek bu hasta haliyle?
Ya doktor bir şey yok dedi.
Bir şey var mı yok mu ben bilemem dedi. Doğru düzgün doktora gösterin dedi. Ya yine bayılırsa yollarda?
Yeter artık, çok uzadı bu mesele. Ya ne dedi doktor? Stres yok. Bak üzülüyorsun, çocuğu da üzüyorsun. Ya şu Zeliha mıdır nedir peyda olmadan gidelim bir an önce. Döndüğümde hazır olun.
Gidin bakalım. Gidin. Muazzez'i buralarda evsiz, parasız bırakın gidin bakalım.
Sen ne olacaksın hakikaten abla ya?
Aman istemez düşünme. Sorma, şimdi mi aklına geldi sormak? Bundan sonra ne seni tanırım, ne de evimi benden habersiz satan o oğlum olacak deyusu tanırım. Olan oldu artık. Yalvardım dün gece o parayı geri ver diye. Nuh dedi peygamber demedi, dinletemedim.
Gitti babamdan kalan güzelim evim gitti. Gitti. Bırakın gidin beni buralarda bir başıma.
Merak etme abla, evin gitmeyecek. Oğlun da evinde burada kalacak. Aha. Ah. Evin parası da burada. Ben gidip geri vereceğim.
Günaydın.
Günaydın. Ay düşmüş mü hiç fark etmemişim bile, sağ ol.
Bu şirkette benim arkadaşım çalışıyor.
Bir de bu var. Ben dün hiçbir şey söylemeden çıktım gittim. Bugün gidip onlarla çalışamayacağımı söylemem lazım.
İş mi buldun?
Bulduğumu zannettim. Tahsin, daha doğrusu Kerim'in karısının bir oyunuymuş. Boş ver. Daha fazla başını ağrıtmayın. Bir sürü dert dinledin zaten. Beni burada misafir ettiğin için teşekkür ederim. İnan bana o saatte gidebileceğim başka hiçbir yer yoktu. Feride'nin de suratını çekemezdim.
Ne demek Zeliha, sana kapım her zaman açık. Aslında benim bir ev arkadaşına ihtiyacım var. Hem kiraya yetişemiyorum hem de yalnız başına zor geliyor hayat. Ne dersin, gel taşın yanıma. Babanlarla olmayacak belli ki.
Orası öyle. Bir an önce kurtulmam lazım o evden. Ama 5 kuruş param yok.
E iş bulmuşsun ya, kim verdiyse verdi o işi sana, sakın bırakma.
Olmaz. Kendime yediremem.
Peki sen bilirsin.
Tekrar teşekkür ederim. Görüşürüz.
Gir.
Komiserim bu iş halloldu. Tahsin'i okuldan tanıyan birini buldum. Hem de elinde gösteride çekilmiş pankartlı mankartlı fotoğraflar var. Basbayağı anarşik fotoğraflar.
Güzel. Oğlum hani nerede? Alsana içeri adamı. Ne bekliyorsun? Ön alkış mı istiyorsun kendine?
Komiserim, hatırladınız mı beni?
Ya seni unutmak mümkün mü be? İşte tam aradığımız adam bu.
Polis arkadaş durumu anlatınca hemen koşup geldim.
Tamam, tamam, tamam. Hadi kısa kes fotoğrafları ver.
Güzel. Yürü, gidiyoruz.
Nereye komiserim?
Amirin yanına gideceğiz. Sen her şeyi anlatacaksın. Diyeceksin ki bunun adı Tahsin. Bu kaçak bir adam.
Komiserim benim burada olmam bile delilik.
O niye?
Ben okuldan ayrıldıktan sonra davayı da bıraktım. Sonra birkaç ufak tefek işe bulaştım.
Nasıl iş?
Abi doğrusu şu. Kaçakçılık masası beni arıyor. Ha sen burada olmasan ben bu şubeye adımı bile atmazdım. Ama ben sana yine de istediğini yapacağım. Şahit bulacağım. Sen de bir güzellik yap. Şu kaçakçılık masasıyla bir konuş.
Ben senin yapacağın işin içine tüküreyim Cevat. Şahit diye getire getire kaçakçı mı getirdin bana? Ha? Çıkar şunu dışarı kimseler görmeden. Bir de kaçakçılara bulaştı diye adımız çıkmasın. Yürü. Hah amirim.
Ben de sana geliyordum.
Tamam ama önce sen beni bir dinle. Al bak bakalım şuna.
Bunlar ne böyle?
Ben sana dedim bu adam anarşist dedim. Senelerce takma isimle kaçak yaşadı dedim, sen bana inanmadın. Al bak şimdi. Bak şu pankarta bak. Şu yumruğa bak.
Tamam. Olayların içine karışmış belli ki. Ama biz ona dokunamayız.
Ya tamam sen bana bir inan. Gerisi gelecek zaten. Kapına dizeceğim tanıkları.
Ayhan.
Amirim. Biliyorum bu adam güçlü, tamam. Ama ne yapalım yani? Yaptıkları cezasız mı kalacak zengin diye? Ayrıca benim senelerime ne olacak ya?
Ayhan artık dinle. Dün yaptığın o saçma sapan hadiselerden sonra başımıza gelmeyen kalmadı. Adamın yakasına yapıştın, emniyette Sağır Sultan kalmış durmaya. Torpilli genç bir oğlanı yollamışlar. Teftiş için. Emniyet müdürünün yakını mı neymiş? Artık derdini ona anlatırsın Ayhan. Beni bu işlere bulaştırma.
Az kaldı.
Pardon. Selçuk Bey nerede? Odasında kendisi. Teşekkürler.
Zeliha, merak ettim seni. Öyle apar topar çıktın, sabah da gelmedin. İşi bıraktın zannettim.
Doğru. Bunu söylemek için geldim zaten. İşi bırakıyorum.
Neden? Sevgi Hanım yüzünden mi?
Bence şu an bir son verebiliriz bu oyuna. Beni işe siz almadınız ki. İkimiz de biliyoruz bunu.
Peki ben kalmanı istesem? Tamam, bu projenin büyük ortağı Sevgi Hanım aradı bastırdı. Karşı koyamadım. Ama benim gözüm seni tuttu. Hem çalışmak istemesen de ben zaten başkasını işe alacağım. Bilmeni isterim. Burası Sevgi Hanım'ın şirketi değil. Benim şirketim.
Abla, abla bakar mısın? Benim kocam bir halt etmiş. Sizden evi satacağım diye para almış ama biz vazgeçemiyoruz evden. Al bu parayı.
Dur, ne yapıyorsun? Öyle vazgeçtim istemiyorum, olmaz.
Abla al diyorum, benim de çocuğum hasta.
Tamam. Sen burada bekle. Ben şimdi seninle ilgilenecek arkadaşı çağıracağım. Benim kararım kesin.
Yine de bir düşün derim.
Teşekkür ederim.
Umarım seni tekrar görürüm.
Kader. Dur. Kader! Dur!
Ah!